Evet, Ayaz Arda kardeşler ne yapıyormuş? Arda ne yapıyorsun annem? <laughs> Çiçeklerini suladın.
Çiçeklerimi suladım.
E birazcık aç, o çok az açmışsın Arda. Koş. Koş anneciğim, koş koş, biraz daha aç. Aç aç. Tamam. Bu sefer de çok açtın ama neyse tamam. Gel bakalım. Kardeşin ne yapıyor? Arda Arda kazlara bak.
Onları
Arda kazlara bak.
oldu.
Isırmasınlar bizi.
Ya ben sizi koyayım bak.
Komşuların kazları. Hayır, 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 hayır. Koş, koş, koş. Hayır, yapma, yapma. Sen yaparsan biz de suyu kapatırız. Arda ıslandın mı? <laughs> Aa, bir dakika, bir dakika, bir dakika, bir dakika. Neden yaptın öyle bak. <laughs> Abiye bak. Ayaz. Ayaz abiye bak. <laughs> Ama, ama sen abiyi ıslattın.
Bir şey anlatıyorum.
<laughs> Dur. Dur Ayaz. Arda. Arda ıslanmışsın annem.
Neyse önemli değil.
Önemli değil mi? Kurursun. Üçkağıtçı. <laughs> Abiyi ıslattın.
Ye.
<laughs>
Çiçeği
Ne? Aa, evet Arda çiçek ekmişti, onu gösterecekti bize.
suladım burayı.
Aa, papatya ekmişsin. Ölmüş gibi ama inşallah tutar.
Şurayı da.
Evet bir de. Ay çok güzel mor bir çiçek.
Bunu da suladım.
Aa, çok tatlı. İnşallah tutar annem.
Kumları
Ama o kumda büyümez yani. Bir kere onu koparmışsın ya. Nereden aldın sen o cipsi? Nereden aldın? Kurt. Kurt seni. <laughs>
Arı.
Niye salıncakta sallanmıyorsunuz?
Anne bak arı.
Arı.
Evet bak.
Evet olabilir, normal. Arda bak hem ıslandın hem de anneciğim orada salıncakta sallanırsanız hem de biraz kurursunuz. Ayağı salıncakta sallanmayacak mısın? Arda? Bence biraz sallanabilirsiniz.
Sen de gelecek misin?
Gelirim. Video çekiyorum zaten. Gelirim yani.
Gelin.
Hadi koş annem.
Hadi. Aa, kazlar gel buraya.
Kazlar dikkat edin, ısırırlar sizi.
Gel buraya.
Bilmiyoruz.
Gelin.
Gerçi onlar yavruymuş, ısırmaz. Nereye gidiyorsun? Hayır anneciğim, koparma koparma Arda lütfen. Arda hayır. Hayır annem. Sadece kokla gel. Evet. Aferin oğluma. Çiçek dalında güzel anneciğim, koparma. Ayaz koparma, gel kuzum.
Ama onun yerine
Ben almış gibi oldum zaten. Efendim?
ama onun yerine alsak bile onu ekmemiz lazım.
Hadi koş.
Ekmesek de onu yerine fidan ekelim.
Evet bahçemizde çiçek bahçede daha güzel anneciğim. Bak bu gördün mü?
Evet ama kopar.
Onu koparınca o zaten hemen şey oluyor. Ölüyor bak. Ay ne kadar güzeller, gördün mü? Hadi koş.
Bastın. <laughs>
Evet hadi koş da bir sallan bakayım. Kendi kendine sallanabiliyor musun? Evet Arda kendi kendine sallamayı öğrenmiş artık çocuklar.
Sallanabiliyorum.
Şimdi sallanacak. Evet böyle bahçemizde salıncağımız da var. Geniş bir bahçemizde.
Oh. Aa, sen baya baya öğrenmişsin. <laughs> Ayaz sen de sallan bakalım. Ver ben tutayım onu. Bana ver. Hı. Sen sallanabiliyor musun Ayaz?
Arkadaşlar abone olmayı, like atmayı unutmayın.
Evet, sana abone olmayı unutmasınlar.
Evet, Ayaz'ın kanalı da var.
Aa, ne yapıyorsun Ayaz? Sen öyle mi sallanacaksın? Aman anneciğim dikkat et.
Eskiden hatırlıyor musun anne ben?
Ayaz hayır, yan olmaz. Yana yaparsan abine değer, çakışırsınız. Sonra da abi düşer. Tamam mı? Öne doğru yap.
Arkadaşlar abone olmayı unutmayın.
Öne doğru yap anneciğim. Öne doğru sallan abi gibi Ayaz. Ayaz şımarıklık yapıyorsun annem.
Anne, anne.
Efendim aşkım.
Hatırlıyor musun? Eskiden ben ayakla sallayınca korkup ağlıyordum. Ama şimdi
Evet, şu an sen iyisin artık başkasının seni sallamasına gerek yok.
evet.
Ayaz sen de öğren bakalım, bak abi sallanıyor. Arda dikkat et. Korkutuyorsun beni. Gülmeden yap anneciğim, korkuyorum.
Amacım senin.
Hayır Ayaz yana yapma anneciğim. Abinle çakışırsınız, düşersiniz bak. Arda sen dikkat et bari.
İyi, ben ineceğim. Sıkıldım, ben kendimi böyle sallıyorum. Allah inemiyorum.
<laughs> Ayaz ne yapıyorsun annem?
Bana çarpmaya çalışıyorum.
<laughs>
Gel buraya, sana çarpacağım. Gel buraya.
Kazlar size bakıyor Arda. Kazlar size bakıyor.
Halıcılar.
Acaba ne yapıyorlar bunlar diyor.
Nasıl sigara?
Hadi gidelim mi artık? Ayaz bak çıkışacaksınız. Çok sıcak. Hadi yukarı çıkalım. Biraz hava serinlesin öyle gelelim, olur mu?
Gözlem.
<laughs>
Ya be. Anne. Anne de.
Yavaş. Anneciğim yavaş. Aa, çok tehlikeli. <laughs>
Ya be. Ya be. Ya. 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 Ya.
Hadi al al.
Ay.
Aa, döküldü. Tamam. Dökülenleri almıyoruz. Gidiyordun güme. <laughs> Hadi gidiyoruz.
Kazları kovalayayım.
Kazları kovalam. Hayır anneciğim, yorulmuş dinleniyorlar. Yorulmuş dinleniyorlar aşkım, yapma. Hadi gidelim. Ayaz. Hadi gidelim.
Lay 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 lay.
Arda. Arda Ayaz. Arda hayır seni tut. Arda seni ısırır. Gel böyle. Ayaz. Ayaz. Anneciğim yorulmuşlar, dinleniyorlar.
Hey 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 hey.
Arda. Ayaz. Arda Ayaz. Bir bay bay yapın da hadi kapatalım.
Ben halay çekeceğim ama.
Hayır bay bay.
Bay bay. T T T T T T T T.
Ayaz bay bay. <laughs> Evet, Arda bugün bayağı bir enerjik. Niye ki acaba?
Çünkü enerji içeceği işte.
Allah Allah.
E bak oradalar.
<laughs> Görüşürüz arkadaşlar.
Dur göstereyim. Arkadaşlar bekleyin.
Hayır, beklemesinler, kapatacağım.
Arkadaşlar bekle. Bekle arkadaş.
<laughs> Hayır, kapattım.
Ya, bekleyin arkadaşlar.
Önüne bakmazsan öyle olur.
Bekleyin arkadaşlar, geliyor.
<laughs> Hayır, beklemeyeceğim. <laughs> Değil mi Ayaz?
Arkadaşlar.
<laughs> Sen de o. Sen oynamazsan olmuyor değil mi? <laughs> Hadi. Hadi gidelim. Ayaz bay bay yapar mısın? Ayaz bay bay. Kapattım.
Hayır.
Kapattım. <laughs>
Ya ya ya.
Arkadaşlar spor yapanlar e, bir içecek varmış.
Ya.
Onu almış kendine. Al anneciğim, illa onu gösterecek. Tabii ben birkaç yudum iç.
Ya arkadaşlar ben bunu içtim de o yüzden enerji.
Evet, birkaç yudum içmesine izin verdim. Ondan sonra vermedim.
Şunu içtim. Şunu.
Tamam. Yeterli.
Arkadaşlar.
Tadı güzel mi? Alayım. Öyle anlaşmıştık. <laughs> Ay Arda.
Arkadaşlar.
Ay yalnız ayağım falan hep var ya, batırdın. <laughs> Hadi bay bay yap da kapatayım o zaman.
Ben yeni bir özellik geldi böyle. Duvarlara tırmanabiliyorum.
Dikkat et. Dikkat et. Bay bay yapar mısın?
Bye bye.
<laughs>